dört. Yeter. Sıkıldık. Sinyali sen bozdun değil mi abla?
That's it. Come closer.
Neredesin? Evet. Şemeri sıçmalı ayım var bu akşam. Çok fena bir oyuna geliyorum şu an. Hiçbir bok bilmiyorum oyun hakkında. Aşırı gerildim. Ben oyunumu açıyorum.
Sonra bir bardak viski içerim.
Türkçe olmuş sonunda lan. Şükür şükür. Bakalım gelmiş mi? Oh güzel, tamam. iki bin yirmi bir itibariyle A B D seksen milyondan fazla güvenlik kamerası bulunmakta. Yarısından fazlası rahat bir şekilde ihlal ediliyor, işletmeleri halka açık. Parkları ve toplu ulaşımları izliyorlar. <laughs> Vardiyaya başla. Ölüyoruz a**ına kodum. Oha oyun kasıyor. Baba hiç girmeseydik bu işlere be. Aranıyormuşuz zaten bize, baksana. Bismillah diyelim, açalım kapıyı. Odamızın kapısı kilitli. Daha işe başlamadık, hadi bakayım. Kamera nerede? Bu bizim ev değil lan. Doğru. Otur. Ne? Osur mu?
Ne kadar komik.
Bilgisayarı kullan. <laughs> Evet.
U X Organization hoş geldin Çaylak. Ados, Scam Sky, Spike, Spy amına koyayım. A sistemini daha iyi anlamanı sağlamak için yapılmıştır. Tamam. Hı hı. D D A D. Hı, tamam. Okey. Kamera raporlamak için. Rapor, rapor, tamam. E, erişim noktası, pencereleri, erişim noktası, pencereleri aç, kapıları aç ve benzeri. Silah, savunma, silah, köpekler. Gözetleme, insanlar duş alırken, uyurken. Şüpheli ölü insanlar, çantalar. Bir yerde, dairede bir yerde bulunmalı. Gerekli olmasa da kullanmalarını tavsiye ederiz. Evet, her saat sonunda vardiyalı belli bir puana ulaşmak zorundasın.
Kanlı oda. El mel hiçbir şey yok. Oğlum <laughs> el feneri falan filan. El feneri var mı lan burada? El feneri nerede acaba ya? Şu kapıyı da aç. Kanka ilk başta öldürmüyor yazacaklar zaten. Bir bok yapmadık da. Rapor bile atamadım anasını satayım. Oğlum el feneri yok. What the fuck amına koyayım ya. Çökme falan da yok. Zıplama da yok. Ne kim bir karakter. Heh, buldum el fenerini. Amına. Kapı. Ne? doksan bir dört yüz doksan bir dört yüz yetmiş üç. Ben oğlum benden kaçar mı amına koyayım? Oğlum sen de çok anlatmışsın be. A beş beş A. Bulunma sistem paket o da beş A. Sistem otuz dakikam var. Paket drone'la çatıya bırakıyor. Okey.
Yapma yavrum, daha bismillah yeni başlıyoruz. Gözünü seveyim. dokuz numaralı odadayım. Evet. Çatıya çıkacağız. Mandalina kalmamış. Stresten mandalinayı bitirmiş. Oğlum çatı nerede?
Korktun mu reiscim?
Reis için korktum ya.
Ecem beş yüz beş sesli mesaj gönderdi.
Oğlum çatı nerede? Roof mu? Roof ne ama? <laughs> Korktum reis. <laughs> Ne haber ya? Korktum ya. <coughs> Ha, R miymiş? Heh. Thank you. beş A'ydı. beşinci kata bırakacağız. Oğlum her şey geriyor ya adamı. Acayip bir oyun bu. Biz bir hacker'ız. Yani daha doğrusu hacker'ın kurduğu bir sistemde gözetmenlik yapıyoruz. Hani dark web üzerine yayın yapıyoruz. Kameraları izliyoruz. Evi baskın yapıyorlar sürekli falan. İş ortaklarımız bizi öldürmek için. Illuminati detayı dikkat çekmedi. beş A. F miydi? Hayır. Ee, paketi F'ymiş bak. Paketi bıraktım. Ee, bir dakika lan şu V'yi alayım. V ile. Nereye yerleştirebiliriz? Tamam beş A. İşte beşinci katı yerleştirdim. Ayıkalım yani, şey yapmayalım. dokuzuncu kata çıkıyorum. Umarım evimin camından bir sniper bana bakmıyordur. Bebekamın. Ben şifreyi gireyim kapıya da. Kilitliyim ne? doksan bir dört yüz yetmiş üç. Raporlamam gereken birkaç görüntü var. Bismillah diyelim hadi. Tamam ben paketi bıraktım bak. Rapor kotası bir. Şu ka- kaçırılan paket yok. Teşekkür ederim. Aferin diyor. Evet. Garip bir şey yok buralarda şu an. Oğlum şifre ne ara değişti? elli bir üç yüz on sekiz. Onun avradını ya. İçeri bir girecekler şöyle laks diye. Sıçacaklar ağzıma, haberim yok. Son anda fark ettim. Geliyor, hazır mısın? <laughs> Gelmiyor kanka bir şey. Sakin ol. Şimdi değerli bir şey var mı? Yok. Tamam. Tamam. Değerli bir şey kime gönderecektim? Değerli eşyaların raporlarını gönderdiğini diyor. Hiçbir şey yok buralarda. Ya böyle anormal bir şey yok şu an. Görebiliyor musunuz bir şey? El, kol, bacak, kesik, kafa, mafa. Demin şurada el vardı da kaçırdım onu. Mal gibi. Oğlum bir şey yok. Delireceğim şu an.
Ya seni var ya. Seni var ya. Manyak. Evet, bir valiz var. Yani giriş noktası değerli. Valiz. <laughs> Ya tatlım beni sinirlendirmeye başladı. Bok yedik, Lotus gelecek. Valiz var amına koyayım, değerli ne? Lotus'cum gelme sakın, tamam mı? Come close diyorsun, ağzıma sıçıyorsun sonra. Şifre ne? elli bir üç yüz on sekiz. Kafanı birazcık daha çevirsen göreceğiz. Ve değişmedi kanka. Nerede el var lan? Ya beni yeme ya. El yok. Kilitli her yer. Güzel. Sinyalimiz güçlü. Şu sinyale dikkat edin. Görünüyor mu mouse bilmiyorum da. Şurada güçlü yazması lazım. Oraya dikkat edelim. Bir de şu şifrenin değişme. elli bir yüz on sekiz. Değişmemiş. Valla zıplayabilir. <laughs> Dikkatli ol. Kameradan bazen kafa falan çıkıyor. Öldürüyorlar birilerini. Giriş noktası hack. Gözetleme. Gözünü seveyim, yapma şunu ya. Bak camlardan birilerinin kafalarını falan görebilirsek. Bak şifre değişmiyor. Lazer yok. Ya, işkillendim ha. Aa siktir ya. Sinyal zayıf. beşe gidiyoruz. Mecbur. Karşı komşu da deli bu saatte ne bakıyor? Korkmadım. Burada idare ediyor işte de. Buraya koyalım biraz, iyi çekiyor. Ne diyor? Çok yürüme diyor. Ayağına bok bulaşır diyor. Neyse buraya koyacağım abi. Dörde mi koyduk? Uğurlu sayımız. Dondu lan oyun. Otur. Allah korusun, Michael Jackson diyor, beni daha çok korkutuyor. yetmiş bir beş yüz kırk dokuz. Böyle bir sistem yapacağım eve. Buna koyup kapıyı kim kapattı lan? Hihi. Lan sik. Orospu çocuğu. Ah! Kalbim çıktı ama koyayım. Eh.
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu nereden çıkıyor? Aa! Kalbim.
Abi geldiler abi. <laughs> Lan kim geldi? Aklımı alma oğlum benim ya. Dosya raporlayalım sonunda amına. Gözetleme şüpheli. Yanlış adama gönderdim. Ananı sikeyim. Sövecek şu an.
Tatlım kör müsün diyor. Özür dilerim abla. Bu rapor işte işe yarar, gelmeye devam etsin. Okey. Lotus gelecek götümü sikecek diye korkuyorum şu an. Aa, ılıman. Ananı s**eyim, ölü var yerde. Öyle. Rapor kontrol. Aa, kameramız bozduklarına göre o zaman ben bir internetten bir şeyler sipariş edeceğim şimdi. Kapı kilidi doğru. Lazer yok. Sen hiç sıçmaya gitmiyorsun herhalde ama. Hala gülüyorum diye. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Demin bir sıçtık da ufakta. Keşke klip alsaydın. Sen niye klip almadın orayı? Bak ya. Buna çocuğu.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Böyle. Niye klip almadın? Aldın. <laughs> Tamam süper. yetmiş bir beş yüz kırk dokuz şu şifreye dikkat et ne olur ya. Bir tane hacker'ı çektik. Dayı öyle hala yatıyor orada. Kanı temizlemişler. Yapma. Get some help. Please. Bir telefon melo bir yardım et ya. Bir yardım et. Bak şurada mutfak yazıyor. Bak burada yazıyor nereye baktıklarımız. Bak yatak odası bak. Yatak odasının bilmem neresinde şu var. Ana. Ah. Lan yatağa nereden gireceğim? Lazeri. Ahmet Muhsin. Sıkıyorlar da kocana, sıkıyorlar da. Git artık. Bak ya. Teşekkür ederim. Bak ya. Fake atıyor çocuğu. Şifresi değişmemiş. Git. Mutfağı kapatamam ki. Sıkar. Mutfağın ışığı açık kalır. Hah gitti o çocuğu. Aa. Ben biliyordum başıma geleceği. elli altı dokuz yüz iki. Sikeyim. Selamünaleyküm. Bilgisayar yok, telefon yok. Karıya değerli bir şey vermem lazım yoksa gelip beni götüme bıçak sokacak. Buna niye sansürlü abi? Bazen.
İyisin ha.
Tezgah mı lan bu? Ananı s**. Tam dönerken nasıl tutturdun onu ya? Allah'ını seviyorsan ya. Allah'ını seviyorsan. Evet. Burada ne var abi fazladan? El kol görebiliyor musunuz? Yok. O dayı bana kızmaz ya. Şöyle raporlayayım ben burayı. Böyle.
Reis şüphelendi. Bu rapor olmadı. Ya aman koyayım, bu temizlesinler orayı cifle. Bu rapor olmadı. Nerede ceset var? Ya kuru kuru ceset var yok. Nerede oğlum? Ceset yok. Boş. Nerede tezgah? Heh, bak şimdi bir aa çöp lan, kapının önündeki çöpe sarıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Ilıman bir sinyal alıyoruz hala. Umarım bıraktığımız katı unutmamışızdır. dört. beş yüz iki. elli altı. Bu ne oğlum? Malzeme sayısı mı artıyor orada? Makaslar gel. Bıçaklar gelmiş. Ay anana avradını. Oğlum sıkılmaya başladım hadi. Kapı mı değişti? A**ına koyayım, ne oldu? Ne diyorsun lan? Aa! Koyayım, paket geldi, benim niye haberim yok? Asir, paket niye geliyor? <laughs> Oğlum paket geliyorsa söyleyeceğim. Ya nereye bakayım ben yani, ben anlamadım ki. Kaç lan paketler diyor. Siktir git. Aha silah. Ama şüpheli. Git ya. Sinyal gitti. Dördüncü kata iniyoruz. Aç lan asansörü. Aha. Anam. Benim oyun çekirdeği ki. Ya benim arasına girdi ya. Oyunu durdurdum. Neyle korkutuyorsun şu an? Evet. Devam ediyoruz. dört. Yeter. Sıkıldık. Sinyali sen bozdun değil mi abla?
That's it. Come close.
Nasıl sıçtım yemin ediyorum var ya. O karının önüne gidip come close deyince durdu. Arkaya döneceksin. Karın kayboluyor. Ama biz ne yaptık? Gittik ağzının içine kadar girdik. dokuz iki evet. Ilıman. <laughs> Jumpscare istiyordum. Çıkmadı. Bakayım odalara gireyim sonra dörde bir gideyim. Ilımanı değiştireyim. Kesin ölme yani gerçekten ölmedik şu an hani. En kolay modda açtığım için göt korkusuna. Baştan başlamıyoruz. otuz dokuz bin bit, şey, otuz dokuz bitcoin'im var hala. Tamam kalkalım. Come close'unu alırım. Oğlum, korkudan zıpladım ya. Vallahi. Bu sefer erken geldi. Reis şüphelendi. Allah büyük sıçmış. Geliyor ya. Ya gelecek. Oğlum bu oyunu ben kaç senedir, bir sene, iki senedir oynayacağım. Bir türlü cesaret edemedim. Come close. Tamam abla. Enes Batur bir. Enes Küçük çekme. La siktir git artık. Küçük, küçük çekme. Mayacağım ya. Sikerim. Gitmiyor. Gitmiyor. Amına koyayım senin abla. Gider misin ya? Ne olur ya. <laughs> Halil İşko gibi yapayım. Patates istiyor.
Patates yok artık.
Git. Amına koyayım git. Sikeceğim belanı ha. Öldür.
İmparator.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır. Neyle gersi?
Buradan gelmem daha. Vallahi daha gelmem. Sana sıçayım senin. Sana sıçayım. Baga mı girdin oğlum ya? Yine atlayacaksın üzerime, biliyorum ben senin. Orospusun sen. Sinirlendin, neye sinirlendin anlamıyorum ki. Sikerim vallahi. Bak basar giderim buradan. Kafana eğ şöyle bir siktir git. Gel eve beni öldürüyorsan öyle öldür amına koyayım. Götün yiyorsa gel. Hah. Oo, amına koyayım.
Sonra da diyorlar dış görünüşle kimse yargılamayın. Mesela ben bunu yargılamayayım da kimi yargılayayım? Tipine bak. İnsan öldürür bu, hırsızlık yapar bu, her şeyi satar bu. Dünyaya zararlı bu orospu çocuğu, imha edilmeli, imha.
Kocası geldi amına koyayım. Ben mi sola yapacaktım kafayı? Ben o karı yapacak zannettim. Ay amına koyayım ya. Bir de uydu cihazını tamire gideceğiz. Sağ mı sola mı? Bence sağ. Solmuş. Alıştım. Sağ ol. sıfır seksen sekiz çift sıfır. Thank you. Köpek. Silahları savunma. Tamam. Lotus'a gönderirsek Lotus bir daha gelir vallahi. Aha. Şüpheli. Ne diyor? Tamam. Adam hala oradan. Odadan nefret ediyorum. Evet. Jumpscare çıkabilir. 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 Çıkmadı. Aynen şey ya. Bir saat olmuş. Tek sekiz C'yi biz ilettik mi lan? on bir yirmi bir. Yani yirmi dakika olmuş. Aa. kırk beş dakikam var diyor. sekiz C. Drone'u kaçırmayayım.
That's it. Come closer.
Gitti. Drone. Paket. Siktir git. Dörde inip şu şeyi ayarlayayım bari.
Ya ölü sinyal diyor, delireceğim ya.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Kapıyı açayım da gelsin beni tetikçi vursun amına. Thank you. Kendi sesimden korktum. elli altı dokuz yüz iki. Ne ne? sekiz C. yirmi ne? Ama çatıya çıkıp çıkıp duruyorum ha. Yine lazer gelmiş. Kaça bırakacaktım bunu? Buna koyayım, unuttum ya. dört bir dokuz bir sekiz bir. Şey götüme girmez paket.
Mehmet'i şişlemişler.
Adam lazeri çatıya tutuyor amına koyayım. sekiz.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Ya yapma ya.
Ağlama hadi oyna.
Tamam, teslimat okey. Ee, elli altı dokuz yüz iki. Zekalı evin içinde az bir şey giriyor. Yoruluyor beyefendi. Burada adam var. Ne oldu, korkmadım. Üzülüyor musun? Ayak var. Şüpheli. Bir tane rapor kalkıyor. Bulurken öpmeseler bari bizi derken şöyle bir sağa sola bakıyoruz. Jumpscare gelebilir. Jumpscare gelmedi. Jinette. De, de, jin. Bunu eklemeyi unuttum tüh. Oynardık şimdi. Bu işte bir ipnelik var.
Evin de amına koymazsan.
Ne yapacağım ben burada? Işığı açtım, kapattım. Bekliyorum. Gitti mi? Oku. Gitmiş orası çocuğu. Ben biliyordum oğlum benim eve geleceklerini. Girmiş küvette saklanmış piç. Üç tane daha rapor lazım. Mertcan hoş geldin. Oyun hata verdi. Amını sikeyim. Paketi teslim ettik saat çünkü bir.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Otur.
Ne? Osur mu? O da altı.
That's it. Come closer.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Uzaylı da koymuşlar buraya. El sallıyor. Sula sula. Su içiyorum ha. Abi Marlboro mu içiyorsun? Ta ne içiyorsun her gün dakika başı ya? iki bin mi içiyorsun? Hazret. Sağa mı çevireyim sola mı?
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Eyvallah. Bir bok çıkmadı.
Hı. Aynen. Teşekkürler. Ananı sik. Altıma sıçtım. Teşekkür ederim Mertcan'cığım. Ahmet'e bir abonelik hediye etti. Adam adam. Adamın dibi. Onca yere bir paket bırakılmış.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Ne kadar chill bir oyun, tam aile. <laughs> Aynen. Siktir git. on sekiz üç yüz elli beş.
Hoş geldiniz.
Oo adamım hoş geldin. Ben sahibim.
That's it. Come closer.
Evet efendim, ilk olarak nasıl bir mutfak istiyorsunuz? Hayalim güzel bir mutfak, yani güzel bir tezgah istiyorum. Nerede tezgah? Hemen şurada Selim Bey. Selim Bey.
Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Bire mi insek ne yapsak bilmiyorum ki. Üçe gidelim. Evet. Kral şu tezgah lan bu. Kısmını bir de düz koyar mısın? <laughs> Düz derken tezgah lan bu değil mi? Bir, bir şey olsun artık amına koyayım. Allah belanı versin senin orospu çocuğu. Sakın bunu inkar etme. Bu ne amına koyayım böyle diyor. Ha siktir git amına koyayım. Karşıma çıkanı görmedin sen. Ha siktir ya.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Vallahi ya bir atlayamadık amına koyayım. Lazeri bitmiyor, şeyi bitmiyor. Siktir ya. Ananı sikeyim. Az daha yiyorduk kafaya. Aşağı bak. Öğrendi ya yeri. Git artık. Kameralar taranıyor. Ya siktir paketini. Kargocu muyuz? Hacker mıyız? Paketliğimi mi?
Hayırdır Selim Bey?
Sana hayırdır lan?
Hayırdır lan gevşek. Hayırdır lan gevşek. Daha da ileri atabilirsin aşağı falan mesela. Ne oluyor lan?
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Sal beni.
That's it. Come closer.
Kodumun karısı. Gitmiyor.
Don't.
Enes Batur araba kazası. Enes Batur. Gittin mi lan? Lan çık. Kocan da gelsin. Ne koyayım ölü sinyal diyor, delireceğim şu an. Sikeceğim böyle makinayı da evi de koyayım oyunu da. Çatıya çık in.
Hocam şimdi size ya.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Vallahi tamirci mi olduk, depocu mu olduk, kargocu mu olduk, kameraman mı olduk, güvenlik mi olduk, ben bir sikim anlamadım şu an. Yoruldum artık ya. Yukarıda da şimdi kocası gelecek, bak izle. Gelmedi. Olmuş lan. Yer bakalım. Rahat bırakmıyorlar amına koyayım. Allah Hitman baba gelmez. Ne oldu amına koyayım? Ya sik ya. Ciddi misin sen ya? Ulan ekranda da bir şey yok ki. Neyi kotasını doldurayım amına koyayım. Vallahi öyle olduk ya şu an. Paket bırak. Gel. Kotayı dolduramadın. Zart zurt. Abla. Kocanı göndermedin değil mi? Eyvallah kanka. İyi geceler. Peki tüm böyle kameraları taramamız lazım. Şimdi ne oldu? Taradı. Tüm kameralar aktif. Bir bok anlamadım ben bu şeyden. Ah siktir. elli beş yedi yüz elli üç. Ben buna yarın ya da sonra devam ederim. Kanka eski değil. O ikinci versiyonu da diyebiliyorum. Kanka şimdi delil topluyoruz kameradan. Kamera bozuluyor, onarıyoruz falan. Pahalı bir şey olursa Lotus'a gönderiyoruz. Delil vesaireyi bu adama gönderiyoruz da hiçbir bok yok. Kesin götümüze patlayacak, evet bak. Hacker'a çalışıyoruz şirkete.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Bizi tehdit eden bazı şeyler var işte. Suikastçiler. Bu adamlar arada bir uğruyor falan. İşte paket bırakmamız lazım falan. Sinyal kopyonu yapıyoruz falan. Bu paketleri bırakıp e, kameralardan delilleri toplayınca bitiyor. Vardiyalı şekilde gün gün sonuna kadar dayanabilsek bitiyor oyun. Ölmeden yaşarsak. Siktir üç aya. üç aya şey var. Yarın yaparım ya. Sikerim. Arkadaşlar çok yoruldum. Yarın devam ederiz. Hadi iyi akşamlar. Hadi bay bay.